Sevgili Mustafa Kömürcü, nasıl buldun bu hizmeti? Yani avluyu gezdin, manzarayı gördün. Ne diyorsun? Şimdi bu yatırımla alakalı ne diyorsun?
Böyle böyle büyük bir hizmeti eee sağlayanlardan Allah razı olsun demek istiyorum.
Hı. Allah razı olsun.
Aynen.
Tamam, e, caminin avlusuyla alakalı, ne bileyim şeyle alakalı fikirlerin nedir? Yani ne hissettin? Yani vatanına geldin.
Cami çok güzel bir eee projeyle yapılmış ve İstanbul'un dört cephesini birden gören bir iç avlusuyla birlikte güzel İstanbul'a hitap ediyor cami.
Evet. Hitap ediyor. E, şimdi buraya harcamış olduğun zamanı kayıp olarak görmüyorsun şu durumda, doğru mu?
Yok, bu bir şeydir yani, insanın kendine bir yatırımıdır. Bu bir yatırımdır yani.
Evet.
Bunu bir yatırım olarak görüyorum ben.
Tekrar gelmeyi düşünür müsün mesela bir daha şey yaptığında çoluğunu, çocuğunu, aileni, afra, efradını?
Bütün bütün ailemi ve arkadaşlarımı burayı göstermek isterim yani. Aileme ve arkadaşlarıma.
Evet. Sence İstanbul'da e, bu camiye eş olabilecek bir e, başka mabet var mı sence? Yani şu an gördüğün büyüklüğe.
Bence sanki Selimiye buradan biraz büyük geldi bana ama galiba herhalde kafa kafaya olabilirler yani. Kafa kafaya olabilirler.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Bir de tabii Selimiye'nin yapıldığı yılı da e, teknolojiyi de göz önünde bulundurursak herhalde biraz daha fazla emek var orada, doğru mu?
Orada daha çok emek olduğu kesin. Tabii bunlar hep bugünün şartlarına göre yapılmış camiler yani.
E o zaman biz buradan doğru Mimar, Koca Mimar Sinan'ın kabristanına gitmemiz lazım yani.
Gideriz ve ona bir Fatiha Allah'ın izniyle bahşederiz yani.
Değil mi?
Bir de Felak Nas bahşederiz.
Evet.
Allah'ım inşallah günahları çok yoktur ama olanlarını da affeder inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Peki. Ee, peki o zaman camiyle ilgili düşüncelerini aldık. İşte şey çok güzel bir konuma zaten nakşedilmiş.
Nakşederiz.
Güzel bir, büyük bir eser, doğru mu yani gördüğümüz kadarıyla?
Çok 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 büyük bir eser, evet.
Peki o zaman sana e, bize katkıda bulunduğun için düşüncelerinle teşekkür ediyoruz. İnşallah bir sonraki röportajda tekrar
Ben ben teşekkür ederim. Böyle bir olanağı bana sunduğunuz için ben de teşekkür ederim.
Mersi, mersi e, hep beraber. Ben de çok memnun oldum çünkü geldiğim için. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi Gurbetçi Mustafa'nın fikirlerini aldık ve kendisi şu anda tekrar gurbete doğru yönelmiş gidiyor. Gurbetçilerin genel yarası. <laughs>